Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kömbe yapacağız. Şöyle yengemin kız kardeşinin bahçesine geldik. Orada yapacağız kömbemizi. Çiçekler çok güzel açmış. Onları çekmek istedim. Şöyle bakın, papatyalar. Orada naneler var. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzeller. Kömbeye başlamadan önce şöyle bahçenin, küçük zaten bahçe. Bunu şöyle videoya almak istedim. Bakın şöyle. Çok güzel. Şimdi balkona doğru gideceğim. Orada hamuru yoğurduk. Tepsilerimiz. Kömbemize başlıyoruz. Yengem yumakları yapıyor. Ceviz doğruyor. Burada yumaklar yapılıyor. Şöyle. Sizi almıyorum şekerim. Şimdi yapmaya başlayacağız artık.
Şimdi bana
Arkadaşlar biz kömbe yaparken kalıp kullanmıyoruz. Böyle elimizle şekil veriyoruz. Şimdi birkaç tane çekeceğim sizin için.
Leğene koyun yumağı. Leğen
Kim ayı mı? Olabilir. Ben de elimi çalmaya var. Neden?
Bir şeye koysana.
Böyle.
Ya o teyze.
Bakın arkadaşlar, bir tepsimiz bitti. İkinci de yarım oldu. Şöyle göstereyim size. Tamamen elle, kalıp kullanılmadan yapıldı. Şöyle.
Ya sen geri kalın.
Hadi yenge bir çirtik yap da video.
Ceviz döktüm.
Vereceğim, sen çirtik yap da. Bakın.
Ha.
Arkadaşlar bakın, kömbelerimiz az kaldı. Bitmeye geldi. Sadece bu hamurumuz kaldı. Şöyle göstereyim. Burada yaptıklarımız. Almıyorum burayı.
Parlamentte. Eğer işte.
Ben diyorum ya kokusunu ben Allah.
Haklı. Gitsin diye içiyormuştum 4 tane kaldı içine.
Arkadaşlar kömbelerimiz bitti. Çok az kaldı, bir tepsilik. Şimdi yengem onu da yapıp bitirecek. Videomu bitireceğim ben artık. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.
Bir de bana koy.
Arkadaşlar biz kömbe yaparken kalıp kullanmıyoruz. Böyle elimizle şekil veriyoruz. Şimdi birkaç tane çekeceğim sizin için.
Leğene koyun yumağı. Leğen beni çek.
Kim araya mı? Olabilir. Ben de beni çalmaya var. Neden?
Bir şeye koysana.
Böyle.
Ne oldu teyze?
Bakın arkadaşlar bir tepsimiz bitti. İkinci de yarım oldu. Şöyle göstereyim size. Tamamen elle, kalıp kullanılmadan yapıldı. Şöyle.
Ya sen geri kalan.
Hadi yenge bir çirtik yap da video.
Döktüm.
Vereceğim, sen çirtik yap da. Bakın.
Ha.
Arkadaşlar bakın kömbelerimiz az kaldı. Bitmeye geldi. Sadece bu hamurumuz kaldı. Şöyle göstereyim. Burada yaptıklarımız. Almıyorum orayı.
Alemde. Her işte. Haklı. Gitsin diye içiyormuştum 4 tane kaldı içine.
Arkadaşlar kömbelerimiz bitti. Çok az kaldı, bir tepsilik. Şimdi yengem onu da yapıp bitirecek. Videomu bitireceğim ben artık. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.